Selam arkadaşlar, ben Naktorn, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyun erken erişime girmiş. Bugün ona bakacağız arkadaşlar sizlerle beraber. <clears throat> Oyunumuz, bakın benim karakter geldi. Benim karakteri ben dün gece saat gece sularında böyle bir kör gözlerimle <laughs> yapmaya çalıştım. Karakterimiz böyle arkadaşlar. Tam böyle yaptığım gibi olmadı ama ya böyle hayalimdeki gibi de olmadı daha doğrusu. Karakterimiz böyle arkadaşlar. Oyun Garena, Garena Free City diye bir oyun. Yeni çıkan bir oyun. Erken erişimde olan bir oyun. Ben de merak edip hemen görüp indirmek istedim. Bakayım dedim. Garena'nın oyunlar, çünkü bu sıralar Garena firması her oyuna böyle yönelmeye başladı. Savaş oyunu, işte açık dünya oyunu, P U B G tarzı, Curt tarzı falan. Free Fire'ın yapımı büyük ihtimalle. O bildiğimiz Free Fire var ya, P U B G benzeri. Büyük ihtimalle onun yapımı. Çünkü Garena onun diye biliyorum. Oyunu başlat diyelim. Bir oyuna böyle temel açıdan bakacağız. Neleri var, neleri yok, eksikleri var mı, yok var mı, yok mu gibisinden. Evet, en son ben buradaydım. En son banka soyuyorduk arkadaşlar. G T A beş benzeri. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Biri bana füze atıyor. Ben burada bug'ını buldum kanka. Bu ne oğlum, savaş sahnesi gibi. Aa, vuramadan gitti lan. La bir dur. Evet, çok güzel. Hasar yemeyen karakter. Tabii şu an hassasiyet yok, hiçbir şey yok. Oyunun başı olduğu için. Kontrollerde gördüğünüz gibi rezil olduğu için. Oğlum kendi adam bana niye sıkıyor? Aa, bomba. Lan. Dur. Bu ne oğlum, Gangstar Vegas sahnesi gibi. Gangstar Vegas'ta da böyle bir sahne vardı. Oğlum sakin ol lan. Ha, yanıyor. Sonra. Atma onu, zehirli o. <laughs> Atma o. O zehirli ya. Bunu alabiliyor muyuz lan? Aha. Üf. Bu ne?
Aracın şey aracın diyorum, oyunun araba kontrolü çok kötü gibi geldi. Gel bin. Ha, buradan çıkacağız, okey. Abi aracın bir anda durması çok sinirimi bozdu. Bir anda şak diye duruyor ya. Bir gariplik var. Hop. Asansörden mi indireceğiz oğlum? Aha. Mafyalar geliyor. Evet, çok güzel. Vay be. İyiymiş kardeş. Çok zevkli. Profesyonel katil. Bu bizden herhalde. Yok, değilmiş. Bir dakika aga, bir dakika. Çok çok kısa bekleteceğim hemen. Şarjörü doldurayım. Hadi Allah'a emanet. Hop, bay bay. Çok iyi. Oh, ödüllere bak, beleş. Yelek. Kalın dizilik. Bizim bir Bugatti vardı ama. Nereye gitti? Bilmiyorum herhalde. Ne yapacağım? Kaynak paketlerini bekleyeceğim. Herhalde. Ya da bin ya. Bin. Kaynak paketleri varmış. Onu indirmemiş büyük ihtimalle. Evet, şehir hayatına ufaktan bir giriş yaptık. Aha. Araçlara bak. Üf, Mustang.
Geliyor Mustang ile kaçış. Tabi bizdeki Mustang miydi bilmiyorum, görmedim. Orada bir tane Mustang gördüm. Evet.
Hey, Kay, I hear you. No police car here, but the Iguana gang's on my tail.
Yani kontroller acayip değişik oyunun.
Got cops blocking me in. Damn it, we're screwed!
Hop.
Definitely making enemies with the Iguana gang now. We'll deal with them once we're safe.
Üf. Kontroller çok kötü oyunun. Aşırı kötü oyunun kontroller. Bu ne oğlum? Tarıyorlar.
Suspect has been found and the pursuit is in progress.
Ping'e bak, beş yüz altı yüz. Hop uçtuk. Kalk artık. Tam bitiş burasıymış ha. Biz orada kaza yaptık. Hop güzelce girdik. Polisler gidiyor. Okey. Bizim Bugatti yalan oldu gibi.
Hello, Kay. Right, I already shook off the cops.
Aa, helikopter şey geliyor, helikopter geliyor.
Damn, I'm in trouble. Get back to you later.
Atlatamadık ki, biraz bekleseydin keşke. Naneyi yedik. Arkaya da kapatacaklar değil mi? Evet. Vurdu. Yakalandık. Yakalandık. Çok iyi.
Damn. There was another car at the robbery last night. We might have gotten the wrong guy. Who fucking cares? Let's just lock him up for a while.
Evet, hapise girdik. Hapiste bakalım neler olacak. Belki de hapise girmeyiz, farklı şeyler başlar. Mahkum uyan bakalım. Patlamalar, çatlamalar var ama büyük ihtimal o kaynak paketinin hepsini indirmediğimden kaynaklı oluyor diye düşünüyorum. Evet, bizi kaldırdılar yine.
You stay in a different cell. Come with me.
Evet.
Kay is your friend. He is a toughie who helped me a lot when I was still a loser.
Yürüyemiyor muyum oğlum?
He told me to take good care of you. Here's a piece of advice for you. Listen carefully. Pay extra attention to the toilet in the cell. Got it?
Hücrede tuvalete ekstra dikkat et derken.
Mind the toilet. Thank you, Kay.
Aa. Bize kaçış planı verdi. Aha. Lan. Kaldım orada.
Tam üstünü kapattım ben. Kaç, Allah'a emanet. Allah'a emanet, hemen topuklamamız lazım buradan.
What's that smell? No way. People have actually died here?
Burada insanlar mı ölmüş? Buraya düşünce ne oluyor? Tamam, zıpladık.
What is that? This is a talent module.
O ne?
I've heard about these on the black market. Dangerous, unstable, but it can unlock human potential.
Ha, özelliklerimiz var. Özellik ata özellik açabiliyoruz. İki kere zıplayınca çift zıplama modu oluyor. Tamam lan, anladık. Havada beni yönlendirme.
Don't look down. Don't look down. It's fucking disgusting down here.
Böyle bir özelliğimiz oldu. Fena değil, güzel. Merdivene yaklaşınca tırmanma moduna geçiyor. Okey. Tamam, güzel. Etkileşimler fena değil. Kanalizasyon hepsini oynat. Hop. Eğil. Bunu nasıl kapatacağım? Kapatamıyorum. Şimdi buradan topuk herhalde. Ne oluyor? Oo, dışarısı yüksek güvenli.
Patrol officers and the electric grid. We need to deal with these problems.
Elektriği bulduk bile. Çöz.
Sorry, folks. Emergency power outage.
Aha, elektrik gitti.
Power's out! Quick, check the power distribution room.
Aha, baskın yiyoruz.
Another talent module.
Başka bir kabiliyet modu bulduk. Ne alacağız şimdi? Uçma deme ama. <laughs> Serbest dalış. Vay be. Oyun bayağı gerçekçiymiş kanki. Şimdi ne yapıyoruz?
I can feel wind.
Zıpladım. Bu moda geçiyorum.
This is all.
Yani fena değil. İnişe bak oğlum, havada vur havada vururlar bizi. O ne lan, drone?
Galiba kaçtık. Ya bizi dışarıda bulamayacaklar mı şimdi? Kaçınca bitiyor mu?
It's the same old, same old.
Hmm, oyuna bak.
I got the scoop on them while I was in
Fena değil. Güzel. Roket atar var lan.
They ruined the big deal K and I had. They got me busted, and those damn cops took all my cash.
Tabanca var sınırsız.
We'll get our payback sooner or later.
Bu bizim araç büyük ihtimalle. Mustang mi? Jaguar lan bu. Jaguar logosu var. Evet bu Jaguar. Mustang sandım bir yandan işte. Radyoyu kapat. Mikrofon var. Telefonumuz var. Dış araçlar yükleniyor var. Başarımlar, sırt çantası, galibiyetler. Diğerleri yükleniyor işte. Yeterlilik var, yetenekler, modifikasyon, çete, arena, sezon, sıralama. Bu ne? Rehberlik, ayak işleri, meslekler, ekip, birleşen, üret, görevler, carçurt. Telefon nasıl kapanıyor böyle? Okey. Otomatik pilot var lan. Şu an kendi gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Aracın sesine bak lan, ne güzel. Fren falan yapıyor ha. Bayağı iyi kaliteli. Ne oluyor? Aha, Grove Street geldi.
Hey, remember me? I gotta say, you've impressed me.
K beni hatırladım ben. Abi bu K şey değil mi bizim soygun yaparken beraber takıldığımız adam?
Three of our men died at your hands.
Hey, Paco, calm down. You want to fight? Come get it!
Şiddet ustası K ha. Şimdi biz mi geleceğiz buraya yardıma? Adam hepsini halletti zaten. <laughs> Pompalıyla yok etti. Allah. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Çok iyisin. Dur lan. O bizden. Tamam. Ufak bir yardım. Adam pompalıyla halletti ama biz de ufaktan.
Hear me out. Time to The car. Let's take him for a ride.
Bir yolculuğa çıkaralım. Mantıklı.
Untie me, bastard!
Aha. <laughs> Arabanın üstünde yapacakmışız lan. Ben de yolculuğa çıkalım derken hadi gidelim. Bunu ben kullanacağım ama. Üf, Ferrari.
Let me go!
Oyun kasıyor.
Watch out! Going to get us all killed!
There's no us, bro. Fix it. You're the only one dying.
I'm begging you. Just let me go. I'll do anything.
Araç dönmüyor ki.
Smart, Paco. Bro, drive to the racing club. Let's get this punk to spend big bucks for us. Club's prize is a Marauder. Car you've been drooling over. Joining that damn club cost a fortune.
Yani kontrolleri pek iyi değil oyunun.
Today we found someone willing to fund us, right, Paco?
I'll cover it. It doesn't matter how much.
Hop, bir tane daha Ferrari var gene.
I can get you a top car for the races.
Kapı kalmadı da bizde.
You gotta promise to let me go once this is all over.
Oğlum o nasıl bir viraj? Ne yapıyorsun?
Uh, that depends on how sincere you are, Paco.
Kıl payı geçtim harbiden. Ucu ucuna geçtim harbiden. Aha, mağaza. Hop, buraya bıraktık. Yani bizim karakter fena olmamış ya. Tam istediğim gibi olmadı ama. Yine de fena değil. Jaguarlar, Lambolar. İşte bu adamlar beni dövdü diyor.
New guy, you take this car.
Araba kontrolleri çok kötü kanka.
Show them what you got!
Yarış mı yapacağız? Aga kontroller çok kötü ki oyunun. Gidilmiyor. Biraz arcade mi tarzı denir? Nasıl denir bilmiyorum. Çok eski tarz bir oyun sistemi vardı onun gibi. Bu G T R R otuz dört. Valla yarış yaptığımız için drift şeye basmayacağım. Drift yapılmaz. Yarıştayız. Kontrolleri çok değişik oyunun ya. Çok eski tarz oyun yansıtıyor bana. Ben öyle hissediyorum yani daha doğrusu. Tamam, biter. Belki bütün paketleri indirdiğim zaman düzelir de şu anlık düzelmedi. Yani ya da böyledir hep ya, büyük ihtimalle böyledir diye düşünüyorum. Aldık birinciliği.
Fast as a mad dog, bro.
Kuduz köpek gibi hızlısın mı? Vay be.
Think about joining us. We've got plenty of tracks around the city. Check your phone. I just sent you the location for the race.
Bir dahaki yarışta gel diyor yani. Oha oha. Kaç tane yarış oldu?
You'll need to bring the required ride for the race, and our champion's prize will blow your mind.
Ne veriyorsun şampiyonluk ödülünde? Bir tane arabanı alırım ha.
All right, grab your prize.
Oy.
This beast of a bad boy.
Klasik. Mükemmel. Amerikan Muscle güzeldir ya, ver. Ne bu? Dayanıklılık, ağırlık, cartlık, curtluk. Okey. Hoppa. Fişek geldi. Baba geldi baba. Şarjörüm bitmiş bu arada. Mükemmel. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu canları hatta kullanalım.
What, you this man was crazy.
Kullanırken bitirelim.
To the metal. Let's boy.
Hem de bir sesini duymuş oluruz.
Driving with your friends feels like everything's back to normal.
Oş. Ya oğlum niye yolun ortasında duruyorsun? Yürü. Sığır eti ya. Aracın sesi güzel. Bu bölge yirmi iki seviyeden sonra mı açılacak? O nasıl bir mantık lan? Benim bölge getirmiyor arkadaşlar. Mecbur buraya gideceğiz. Haritaya bir bakayım. Hmm. Harita büyük değil o kadar. Küçük çaplı bir harita. İlerleyen zamanlarda belki büyür, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, aracımız da böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin devamını çekerim. O kadar güzel, perfect bir oyun değil ama yeni çıkan bir oyun. Bence geliştirilir diye düşünüyorum. O yüzden bence iyi olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.